Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Size böyle çok güzel yelek, hırka yapabileceğimiz güzel bir modelle birlikte olacağız inşallah arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım, nasıl başladım size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimde benim böyle Alize'nin ince iplerinden vardı. Onu kullandım. Yine üç numaralı tığım var arkadaşlar. Onu kullandım. Siz tığınızla e, ipinizi ayarlıyorsunuz elinizin sıklığına, gevşekliğine göre arkadaşlar. Ben şimdi bunu nasıl yaptım size anlatacağım. Ben ilk baştan başlamadım arkadaşlar. Çünkü hemen zincirin üzerine şu işlem oluyor. Bu işlemi de biraz ben ördüm. Kolay olduğu için size anlatacağım. Ne yapacaksak arkadaşlar, zincirimizi çekiyoruz. Hırka, yelek ne öreceksek hemen bu trabzanları yapıyoruz zincirin üzerine. Bakın ben burada onu öyle yaptım. Şimdi bunu yapmış kabul edelim. Sonra şu sırayı yapalım birlikte arkadaşlar. Dolgularını yapalım. Ondan sonra bu işlemi yapalım. Şimdi arkadaşlar üç zincir çekiyoruz. Buradan buraya üç defa doldurarak fıstık yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç. Ben burayı üç, aslında üç doldurmamız gerekiyor ama ben bunu dört dolduracağım. İpim çok ince. Böyle iki defa da bağlıyorum. bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dörtlü fıstık yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine dörtlü fıstık yapıyorum. dört defa dolduruyorum. Buraya bağlıyorum. Bakın. Bundan sonra iki, üç zincir çekiyorum. Buraya tam ortaya bağlıyorum. Trabzanlarımızın arasına, boşluğa. bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine fıstıkları yapacağım dörtlü. üç, dört, bir, iki zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dörtlü fıstık yaptım arkadaşlar. Buraya sıkıştırıyorum. Yine arasına iki zincir. üç defa burayı dolduruyorum. iki, üç, dört. Bu trabzanın arasına bu işlemi yapıyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. iki zincir, üç zincir çekiyorum. Bu trabzanın arasına batıyorum. Aşağıda yaptığım iki trabzanın arasına batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum yine. Dörtlü dolgularımı yapıyorum. Örneğimiz çok kolay. iki zincir. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum yine araya. Fıstıklarımızı dolduruyoruz yine. iki, üç, dört, iki zincir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bunu böyle hepsini toplayıp tekrar zincir de çekebiliriz. Ya da doldurup bir defada da çekebiliriz arkadaşlar. İki işlemde de yapabiliriz. üç zincir çekiyoruz yine araya bağlıyoruz. bir, iki, üç zincir, iki, üç, dört. Böyle de yapabiliriz. bir, iki, üç, dört. Böyle hepsini birlikte toplayıp buraya bağlayabiliriz. İki türlü de oluyor arkadaşlar. iki, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekip yine buraya batıyoruz.
Buraya da düzgün gitmesi için burayı da böyle yapıyorum arkadaşlar. Fıstıklı dolgularımı bitirdim. Şimdi ilk sırada yaptığımda yapalım, sonra bitirelim arkadaşlar. iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Hatta dört çekiyorum. Şimdi şuradan şey de olacak. İkili trabzan olması gerekiyor. Şimdi şuralara arkadaşlar şu iki fıstığın arasına dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört yapıyorum. Bir iki zincir çekiyorum. Öbür fıstığımın arasına bir, iki, üç, dört. Bakın ilk sırada yaptığım işlem bu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine ikili trabzan yapıyorum fıstıklarımın arasına. iki, üç, dört. Örneğimiz o kadar kolay ki herkesin yapabileceğini düşünüyorum. iki, üç, dört. Bir sıra böyle dörtlü trabzan yapıyoruz. Bir sıra. İkinci sıramızda dolgu yapıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz çok kolay. Bir zincir. Herkesin yapabileceğini düşünüyorum ve eminim de. üç, dört. Bakın. üç, iki zincir. Çünkü bu iki zincir çekiyorum. Öbür sıra dörtlü, üçlü fıstık dolgularını yapacağız bu araya. O yüzden oraya iki zincir yapıyorum. Bir zincir yine fıstıkların arasına doldurduk ve bitirdik.
iki, üç, dört. Buraya gelince arkadaşlar buradan da düzgün gitmesi için ikili trabzan yapıyorum. Bakın örneğimiz anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi zincirin üzerine bu trabzanları yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da bu fıstık dolgularını yapıyoruz arkadaşlar. Bunun ortalarına üçlü fıstıkları yapıyoruz. Bakın güzel de oldu. Gelin, gelin kızlarımıza yelek yapılabilir. Hırka da kullanabiliriz. Her yerde kullanabileceğimizi düşünüyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle sizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.